Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dayımın dükkanındayım ve bugün yasaklanan torpilleri patlatacağız.
What?
Şimdi torpilleri göster. Bir tane torpil, evet.
Burada.
Şimdi gel patlatmaya gidelim. Arkadaşlar, bunlar tehlikeli bir şey. Lütfen çocuğunuza söyleyin, torpilleri almayın. Biz de torpilin patlar. Sadece bu videoda izleyin bunları. Hadi yak dayı, ben kaçıyorum.
Evet Ali Demir, ne düşünüyorsun?
Şu anda burası darmaduman oldu. Arkadaşlar, burası çok fena mum koktu, barut koktu. Evet arkadaşlar, bu videoyu bitiriyorum burada çünkü çok korktum. Az kalsın yerin dibine girecektim. Bu videoyu burada bitiriyorum. Lütfen bunları evinizde ve dışarıda denemeyin. Yok yok yok.